Verdiğiniz her hayır kendiniz içindir. Allah rızasını umarak yaptığınız her hayrın karşılığı size eksiksiz olarak verilir. Ve sana Allah için ne yaptın denildiğinde ısıttım Allah'ım, bir çocuğu senin için, senin adınla ısıttım diyebilmen için yola çıkan sıcak battaniyenin ucundan sen de tut. Başını soktuğunda ısıtacak bir yuvası olmadan rüzgarın, yağmurun, karın, dondurucu soğukların ensesini bırakmadığı sokaklarda üşüyor, donuyor ve ölüyor Suriyeli çocuk. Kardeşinin derdini kendi derdin bilmek, üşümesiyle üşümek, titremesiyle titremek ve sıcaklığınla onu ısıtmak için, hayırda yarışmak için, düştükleri çaresizliğin, acımasızlığın içinden çıkarmaya giden öncülerden ol. Kim bir Müslümanı sıkıntıdan kurtarırsa Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarından kurtarır. Kundaktaki bebekleri, oyunları çalınmış çocukları, gözü yaşlı anneleri, yorgun babaları, düştükleri çaresizliğin, acımasızlığın içinden çıkarmaya giden öncülerden ol.